Merhaba arkadaşlar, 8 Kasım Çarşamba iddaa tahminleri, banko maç, iddaa analiz ve iddaa yorumları, futbol ve bahis tahminleriyle sizlerleyim. Video sonundaki kanallarımdan taktik kasa kupon için farklı oran maç ekleyebilir, spor toto tahmini için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Şampiyonlar Ligi'nde saat 22'de Arsenal ile Sevilla karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Arsenal oynadığı en son karşılaşmada West Ham'ı 3-1 kaybetmiş, Sheffield United'ı 5-0, Sevilla'yı 2-1, Manchester City'yi 1-0 yenmiş, Chelsea ile 2-2 berabere kalmıştı. Sevilla'nın form durumuna baktığımızda Laurden'i 3-0 yenmiş, Cadiz'de 2-2, Real Madrid'de 1-1, Rayo Vallecano ile 2-2 berabere kalmış, Arsenal'e 2-1 mağlup olmuştu Sevilla. Arsenal ile Sevilla arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1-0 çifte şans ve 1.5 üst combo. Saat 22'de Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde Salzburg'la Inter karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Salzburg oynadı en son karşılaşmada Hartberg'i 2-1, Altach'ı 3-0, Ried'i 1-0 yenmiş, Inter'e 2-1, Lask'a 1-0 mağlup olmuştu. Inter'in form durumuna baktığımızda Roma'yı 1-0, Salzburg'u 2-1, Torino'yu 3-0, Benfica'yı 1-0 yenmiş, Bologna ile 2-2 berabere kalmıştı Inter. Salzburg'la Inter arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 1.5 üst.
%80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim.
Haftanın kazandıran iddaa programı ve iddaa bülteni
futbol ve bahis günlük iddaa sağlam taktikleri
yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça